Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Tabi hepinizin bildiği o Minecraft değil. Ama modlu Minecraft da değil. Daha orijinallik olsun diye İslam'ı göstereyim şuradan size. Şimdi de şöyle bir göz atın. Neredesin sen? Evet. Ama bu Tekkit de değil. Hiçbir şekilde Minecraft değil. Bu Minecraft'ın bir nokta iki nokta altı sürümü ve İslam neden bu sürümü çektiğimizi şimdi size açıklayacak. İlk önce ben şuradaki sarı kazalım. Eşeğin.
Ne diyorum?
Lan içine ettin amına koyayım, heyecanı kaçtı, açıkla.
Abi bak herkesin bir özelliği var. Mesela şey Hindistan'da şey var. O gidiyor doksan şey böyle. Şimdi bizim ikimizin özelliğimiz yok abi.
<laughs> Hiç.
Açık açık söyleyeyim, hiçbir özelliğimiz yok. Hiçbir oyunda vuramıyoruz. Bir tek Minecraft'ta vuramıyoruz.
Yo, LoL'da gayet.
Herkesin oynadığı şeyi yapıyoruz. Sen tamam, sen de oynuyorsun şimdi. Ben de oynuyorum, ben de
<laughs> Abi abi gelsene, kum bakta kal. Abi Allah aşkına dur.
Bakkalda mı kaldı?
Abi şimdi geçe. Abi dur, bir tanesini kazıyım, hepsi düşsün ya. Çok seviyorum onu.
Neyse abi. Şimdi anlatıyorum ben.
He? Anlat.
Ee, bizim de özelliğimiz olsun diye. Modlu Minecraft çekeceğim, sonra vazgeçtim.
Ne yapıyorsun?
Aslında ben modlu Minecraft düşündüm.
He.
Tabii bunun hiçbir şeyin haberi yok.
Aynen, birden gelip bana gizlice söyledi bunu.
Abi ışınlanıyorlar ya, çok sessiz.
Abi bunlar ışınlandı.
Işınlanıyorlar.
Kır birini. <laughs> Yoktan var oldular.
Neyse.
Ve bu bizim çek...
İşte siz anladınız yani.
Aynen. Biz daha demin bunu çekmiştik.
Abi bu sefer eskiden oraya gitmiştik. Şimdi buraya gitmiştik.
Bence de oraya gitmeliyiz, gel.
Bir de açıkladım oraya gittim.
Çünkü biz niye oraya gittik, durun. Biz oraya gittik çünkü hiçbir amacımız yoktu. Gayet de trollüyorduk her şeyi. <laughs> Sonra iki ta... Dur. Her neyse, şimdi ilk başladık, biz oralara falan gittik, böyle videoları çektik. Şimdi hani o çekilen videolar elimizde var ama server mavi ek-, daha doğrusu bilgisayar mavi ekran verdi. Serverda hiçbir şey kaydetmediği için salaklık oldu. Abi kumların köşesinde işaret var, gelir misin bir? Ee, serverda hiçbir şey kaydetmeyince en baştan başladık, gel. Böyle kömür falan filan bulmuştuk, çok havalıydı. Ne ka-, ne zaman bu kadar cool oldu?
Oha, o kadar bir eski bir sürüm abi. Şerefsiz'e gelmeye üşendim üstüne koştum yok diye. Telefon olacaktım, şey yazdı. Java error böyle bir konu bulamadım. O kadar eski.
Yok lan, T P atılıyor.
Ya da ben senin ismini yanlış yazdım abi.
He.
Hata vermek yerine şey verdim. Java error verdim. O derece abi.
Şurada Giant Slime var. Biliyorsun hani büyük slime dev.
Hiç görmedim.
Şu ağaçlardan daha uzun.
Oha. Nasıl bulacağız onu?
Slime. Abi slime, bunda da slime jack vardı.
He.
Şimdi acaba çalışacak mı slime çarpısı?
Abi ben buldum bak, böyle bir yerin altını baya büyük kazalım, tamam mı?
Yani abi bu sürümde şey çok çok
Abi, bu, abi bir şey soracağım. Bu sürümde slime ne işe yarıyor?
saçma şey. Sadece şey.
İksir yap.
Bir piston yok. Oha oha, canavar yeryüzünde bulunuyor lan.
Evet, biliyorum onu.
Oha, o kadar güzel bir görüntüyü daha önce hiç görmedim.
Dur, F iki ile dur geleceğim.
Gözlerim yaşardı. Gözlerim yaşardı. Abi ilk ama şimdi bu arada challenge'ı bulacağız. İlk challenge'ımız Farland.
Farlands uzak yer uzak. Oh my god.
İlk
Aynen, Minecraft eskiden sonsuz değildi. Sınırlar vardı böyle da.
şu anda sonsuz değil, sadece
Hı hı. Bence çok küçük.
kimin neyine sığar ki abi?
Aynen. Lan
O haritayı açmaya çalışsan sürekli iki üç gigabayt.
abi acaba film... Dur lan, bunların düşme şeyini çok merak ettim. Bir dakika.
Ne kadar eski tek abi. Bizim bir işte değişmişti.
Abi bu görüntüsü... Ne?
Aa.
Hayır, ona ne düş?
Kesin nokta
Abi bir şey daha söyleyeyim mi? Burada hani o şey e, ağaç falan daha hızlı kazılıyor.
şu an çok sessiz.
Beyler, bu oyunda canavarlar hiç tehlikeli değil.
Hiç tehlikeli değil asla sorun yok abi.
Öldün zaten. <laughs> Çünkü
Öyle de abi süper hardcore oynasak daha kolay olur.
<laughs> on- aynen. O derece zor.
Abi hayatta kalmak çok zor oldu. dört nokta beş nokta buluyorlar onlar. Bizim bulduğumuz yasaklar var.
Sonra <laughs> burada her yerde Sabri skeletonlar dolu.
Bir de şey var. İskeletler çok
Ha İslam, bloğun içine girdin.
al.
İslam, İslam gelsene. Abi kendimize önden bakamıyoruz F beşle. İslam, kendimize F beşle önden bakamıyoruz. Lan baksana, bloğun içine girdin. <laughs>
Ne bakıyor?
Sen de lan bak, üç canım gitti.
Sadece blok var. Abi bak. Bunda şimdi en güzel sevdiğim şey ne biliyor musun?
Ne?
Burada Şeyleri göster abi. Oyunları olsun. Onu da göster. Bunu da göster.
Aynen. Ko- Bakın böyle basılı tutmanız gerekiyor.
Oraya düşmekten öleceğim galiba.
Nerede koyunlar?
Bak şurada.
Şurada diyorsun da sen neredesin?
Bak
Aha gördüm.
bak burada bir tane daha var.
Gördüm. Dur.
Bu arada şey server bakın şu hala boş.
Dur.
Elleme şu diye.
Bakın böyle vurduğunuzda yünler otomatik düşüyor ve bunlar çıplak gözüküyor ama serverda bug olduğu için.
Serverdaki bug'lar biraz daha çok single player olan bug'lar var ya. Eskiden var ya ne oldu? Ne biçim bug'lı oyun.
Lan ben düştüm.
Ben düşmekten öleceğim ama. Oha.
Dead as. İslam.
Gel gel.
Lan!
Bak gel abi şuraya bir baksana bak.
İslam İslam. Shift İslam bak shift'e bas kum koysana bir. Shift'e bas kum koy.
Yok abi.
Hayır. Var. Bak hayır. Ha. <laughs> Bug'ı aynen.
Aha geldi.
<laughs> Aynen ilk challenge tamam. Bu arada bu hani siz ne yazarsanız abi bu ağaç nasıl? Her gün bir video her gün bir videosu gelecek belli. Sus da bir
Herhalde blok.
cidden mi? Ha beyler hani bu serinin her gün videosu gelecek, ne yazar hani beğenmezseniz bile gelecek. Çünkü aynen çünkü biz bu seriyi çok sevdik. Ve ikide bir çank yükleniyor. Ve İslam neden bu kadar bilmiş? İslam gelsene, çok değişik bir şey. Siktir zaten. Onun Minecraft Challenge'ı kaç bölüm? Onun Minecraft Challenge'ı kaç bölüm? He? İto'nun Minecraft Challenge'ı kaç bölüm? İto'nun evet.
Minecraft Challenge de var.
Ya hani Minecraft Survival serisi kaç bölüm? Evet.
Aa, üçüncü bölüme yaklaştık bir şey yok.
Abi gece olma efekti çok güzel. Gece olma efekti çok güzelmiş.
Birdenbire şey oldu yani öyle.
Ee bak yumuşak ışıklandırma yok ya.
Sen Türkçe mi oynuyorsun şu an? Ya gerçi.
Evet, Türkçe oynuyorum. Evet İslam. Ee, şu an oyunu Türkçe'ye çevirdikleri ilk sürüm bu. O yüzden of of kömür gibi yanıyorum falan.
Abi o sürüm şey, şey, O sürüm çok güzeldi.
<laughs>
O sürümde acayip taşak geçtiler.
O
dört yerine bin sayı olarak
he. <laughs> Ben diyordum ki bu ne- bu neden böyle? Onda nasıl on evet mi- biliyorum.
iyi çevirmiş. Bu adamlar. Ben bunların çevirisine güvenmiyorum. Kanallarını söylememişler abi. Yolda kanallarını söylememişler. Bunlara güvenmemişler. O yüzden bildiğin taşak geçen iki üç tane YouTuber'a gösterdim. Onlar da böyle şey yapmışlar. Videoyu da diyor ki herhalde bastırmak
İslam öyle değil biliyorsun değil mi?
Nasıl abi?
Bak şimdi hani video oyun bunu yapıyor, tamam mı? Sonra işte bazıları geliyor. İşte çeviriden önce bir yanlışlık olmuş. Biz düzelteceğiz diyor. Düzeltmek için bunlara veriyorlar o şeyi. Bunlar da öyle şeyler yapıyor. Off yerine off off kömür gibi yanıyorum falan yazıyor.
Abi açmak çok bayağı. Öyle leş espriler var. Şey diyor. E, hani vardı ya elli metreden bir tane iskeleti korkuyor.
He?
Adam yazmışlar ki çek. Şemsiye herhangi
<laughs> Bence o sürümü de oynamalıyız. Abi şuraları odun
izlemişler. Bir şey geçen abi.
şuraları odun koyar mısın ve ben öleceğim.
Abi niye bize yaptık bu arada? Daha bizim kazmamız var. Çok erken sen bekler.
Ay dur, aklıma bir şey geldi. Dur bir. Sik. <laughs> Yanım, dur yanıma T P at. İslam, <laughs> İslam, İslam.
S F Yanlış yazarım
İslam öldür beni, öldür beni. New.
Abi bunu yüz sürü.
Dur, T P. Şey, şeyi tamamlasana yo.
Yo.
Dörtleri versene bana. İslam.
Abi
<laughs> İslam odunları ver.
Odonları vermeyin.
Odunları ver lan. Otu otuz iki tane vardı.
Vurmayın, vurmayın.
<laughs> Odun tamam ver.
Şu şey modu var bu zamanlarda ama onu bulmak için herhalde zaman makinesi falan icat ediyor.
Ne modu lan?
O zamanlar buna mod çıkıyordu abi, şey Industrial Craft çıkmıştı. Ama o zaman hiçbir şey yoktu abi.
Suit yoktu. Tek amacı Macerator abi. Sırf Macerator için.
Macerator ne işe yarıyor?
Bak ne bileyim.
İtemları ikiye katlıyor değil mi o?
Hayır madenleri abi.
Ha işte. Tam işte item maden ne fark eder yani. İkisi de. Lan!
Creeper.
Ya! Lan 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 ne vuruyor? Biri vuruyor, biri vuruyor, biri vuruyor. Oha, iskelet saniyede üç tane ok atıyor. Lan zombi geldi.
Of yumruk style. Bir salladı yumruk.
Öleceğim lan. Abi zombiler çok zeki.
Çok mu zeki? Abi sana bir şey göstereyim.
Dur dur dur, öldüm, sakın ölme.
Sana bir şey göstereceğim. Zombiler çok zeki diyorsun ya, şuna bir bakar mısın?
Abi ondan ne kadar <laughs>
Baksana zekiliğine bak abi. Adam var ya etrafında dolaşmayı nasıl deniyor.
Hani?
Bak abi. Abi şurada bak.
Nerede?
Buraya. Bak şu zombiye.
Hani? Lan abi skeleton ne lan böyle?
Diyor bak etrafında dolaşmıyor.
Lan zombi gözükmüyor.
P S bu aldı bak.
Abi <laughs> İslam T P zombi bende gözükmüyor. Lan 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 öleceğim öleceğim öleceğim.
Ya.
<laughs> Hadi.
Videoyu çöpe atsana abi. Biz en baştan başlayalım.
Hayır hayır hayır, çok zevkli.
Başka sınıfta başlayalım. Ya böyle.
Hayır hayır. İslam.
Bir sen eksiktin lan. Bir sen eksiktin. Gel gel.
Abi her şey bir... Abi zombi bug'da kaldı. Her neyse beyler, izlediğiniz için teşekkürler.
Sen böyle bir sil abi yeniden başla.
A- Hayır hayır, çok eğlenceli. A- ama durun hı, bu ama şey yapacağız.
Server kaydetmiş abi. Sadece itemlarımızı kaydetmiş. Baksana abi eski ev orada. Işıklara bak.
Hani?
Eski evin olduğu yere baksana abi, ışıklar orada. Server'ı kaydetmiş. Ama itemları kaydetmiş.
Dur bakayım. Her neyse beyler, şimdi biz şey yapacağız sonra başka bir haritada tekrar başlayacağız. Ama şöyle bir şey daha.
Eski evi göster.
Tamam dur.
Eski evi göster. Buranın tepe dolu dolu dolu.
Tamam. Harbiden ışıklar var.
Evet bakın abi söyledim. Eski ev. Bir de yukarı kuş gelmesi yok. Çok küçük. En üstünde acayip şeyler var abi. Bir nokta
Arkanda skeleton var. Arkanda arkanda skeleton var. Abi skeletonlar nasıl ok atıyor öyle ya? Saniyede üç tane atıyor. Aşırtmalı.
Çantalar falan bozulmuş.
Aynen.
Çantalar falan bozulmuş. Burada ev.
Bir zamanlar.
Hayır var bak. Evet Pro. Dur daha ileride. Oha. Ay iskeletler kavga etmeye başladı.
Aa anladım. Abi serverdan çıkınca hep baştan doğuyoruz ya.
Ha?
Öldük sayıyor o zaman.
Abi bakar mısın? Farland'e geldik.
Defa olmaz olsun.
Geronimo. Her neyse izlediğiniz için evet hepinize teşekkürler.